Merhaba arkadaşlar, ben Pendik Türk Telekom Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Utku Çat.
Merhaba arkadaşlar, ben de İbrahim Gültekin. Bugün size günlük hayatta sürekli karşılaştığımız bir sorundan bahsedeceğim. Sorunumuz taksici ve taksimetre. Taksicilerin haksız kazanç elde etmek için yolu uzatması ve taksimetre ayarlarıyla oynamasıdır. Bizim de bununla ilgili birkaç olay başımıza geldiği için böyle bir fikir sahibi olduk ve bununla ilgili bir proje geliştirmeyi düşündürdük.
Projemizde harita üzerinden seçmiş olduğunuz iki nokta arasında üç farklı rotayı seçerek sizin için en kısa rotayı belirleyip bu tür hilelerin yapılmasını engellemektir.
Ayrıca projemizi sadece taksimetre amaçlı değil, farklı hedeflerde de kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir projedir. Örneğin şahsi aracınızda gideceğiniz yolu, mesafesini, e, kaç saatte varacağınızı ve ne kadar yakıt hesaplayacağınızı da hesaplayabilirsiniz. Yani kazançsız bir şekilde net bir fiyat çıkarır size. E, projemizin adı da
Ne kadar yazar?
bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.